Ha, bir konuş bakayım. Muro bir konuş bakayım.
E.
<laughs> Şimdi canavarlar var, haberin olsun, dikkat et.
Na gel gidelim ya.
Şimdi bizim bu ölüyorsun.
Aşağı atlasam ne oluyor?
Aşağı atlama, ölüyorsun.
Buranı. Hem sen onunla gel, ben vuracağım birini.
Bak bunları alıp dışarı çıkaracağız, gel.
Ne?
Dışarı çıkaracağız. Kapının önüne koyacağız. Tamam mı? Neredesin lan?
Abi.
Göte bak. Burada arayacağız yani. Burada arayacağız, sonra bunları satacağız.
Şey buldum.
Ben de buldum. Ha, bunları dışarıya çıkartacağız işte. Buraya koyacağız.
Hadi aşağı atlayalım.
Yok oğlum dur. Aşağı atlamayacağız. Burada canavar vardı galiba ya. Vur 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 vur. Vur ona vur.
Hey!
Iy! Eğil vur, eğil vur. CTRL ile eğil vur.
Tepede.
Nasıl sikeyim? Abi Muro vur buna.
Köycüye meydan dayak.
<laughs> Tamam lan tamam, öldü öldü. Bokunu çıkarttı amına. Tamam burada bir şey yok, hadi gidelim ya. Başka bir şey yok galiba.
Bence var. Bas bas. Bu ne? Buranın.
Bana vurdun gerizekalı. Kapıyı kapatsana önce vurmadan. Ananı sikeyim. Aa.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım ağır.
Gidelim gidelim Muro, gidelim. Muro. Muro.
Bro. Lan neredesin gerizekalı? Neredesin amına koyayım?
Sen balık köpeğini gördün.
Ya gel siktir olup gidelim amına koyayım. Gel gel.
Küreğimi ver.
Al şunu amına koyayım. Altıma sıçtım ya.
Flash'ımı da ver. Flash'ım nerede? Oğlum benim canım kalmadı.
Ya bana vurdun sen orada biliyor musun?
Ne?
Bana vurdun orada. Bunu da alabiliyor musun?
Sen de bana vurdun az önce.
Bunu da alabiliyor musun?
Yok.
Tamam gel bunu alırız sonra. Sabah 9'dan önce gitmemiz lazım. 9'dan önce gitmemiz lazım buradan.
Benim canım kalmadı.
Aşağı attım mı? Dur ben diğerini alıp geliyorum. Sen git.
Oğlum burada böcek var. Şu karşıda böcekler var.
Nerede oğlum?
Bak şurada. Onu nasıl alacağız?
Ben alırım ya dur.
Oğlum bunun şeyi varmış. Kapatma. Açak şunu. Boş ver.
Tamam gidelim hadi gidelim. Saat kaç? Gidelim gel gel.
6. Ne?
Şarj et burada gidelim.
Neyi şarj edeyim?
Şeyi buradan şarj. Oğlum flashlight'ı şarj edeceksin.
He. Oğlum benim canım az.
Tamam gidelim. Benim de canımız.
Nereye gidiyoruz?
Bitti görev yani.
Bir şey var burada, basıyor.
Ne yaptın ya?
Bir şeye bastım.
Sen niye ne yaptın amına koyayım?
Buna bastım.
Ha tamam. Sana tembel dedi lan oyun.
Koklamış gülü ve kurumuş zaten. Yokla bak, cevabı alacaksın aynen.
Hem tembel hem de paranoyak dedi.
Full arabada gaz pedal, oltayı attım yakaladı like
Oğlum biz neredeyiz şu an?
Dağdayız dağda.
Oğlum aç aç ışığı aç. Nereye gidelim? Ya da dur.
Hadi gidelim.
Şeye gidiyoruz, kompanyaya gidiyoruz. Satacağız şimdi bunları, tamam mı? Bir tanesi eksik amına koyayım. Ne yaptın diğerini ya?
Dolabın içinde ya oğlum.
Tamam al onu.
Elim dolu.
Diğerini de al gel. Hadi sat bakayım. E basacaksın çana E basacaksın.
Çan nerede oğlum?
Burada burada burada. Bas bas, o biraz nazlı. Ama aldı işte.
Para.
Your work keeps the company happy.
Aç lan kapıyı.
Yo.
Aç lan kapıyı, kendi kendine açılıyor zaten. <laughs> Gel çıldırtalım mı şunu?
Koklamış gülü ve kurumuş zaten. Yokla bak cevabı alacak aynen. Full.
Gel gel çıldırtalım şunu gel.
Arabada gaz pedal, otayı attım yakaladı like.
<laughs> Zile bassana. <laughs> Sürekli bas ama. Bas bas. Bas oğlum bas. Bas lan bas. Bir şey olmaz oğlum bas.
Bir şey olacak değil mi? Sen beni mi kandırıyorsun lan?
<laughs> Ne kandırması oğlum?
Öldüreyim mi ben seni burada?
Oğlum bak hayır yapma.
Ha?
Yapma yapma yapma.
Git bas lan o zile.
<laughs> Sen bas, ben niye basıyorum?
Öldüreyim mi? Basıyorsun mu? Basıyorsun mu öldüreyim mi?
Geminin kaptanı benim oğlum, sen gideceksin basacaksın.
Basıyorsun mu öldüreyim mi? Tehdit var.
Geminin kaptanı benim.
Tehdit var, git bas. Öldürürüm.
<laughs>
Öldürürüm. Git bas. Ya da bir basasım geldi. Ben basıp geliyorum.
Kaçıyor ya. <laughs> Muro. <laughs> Ay çok iyi ya. Nasıl, oyunu beğendin mi? Güzel mi? Niye konuşmuyorsun lan? T basacaksın T.
Su içiyorum.
<laughs> Çok... <laughs>
Hadi gidelim ya.
Tamam gidelim hadi.
Eşyalarımız gelecek, bekleyeceğiz o yüzden biraz. O ne lan orada?
Kapıyı aç.
<laughs> Kapı.
Bak bak ne oluyor?
He? Biliyorum ne olduğunu, sana gitmeme gerek var mı?
Hiçbir şey olmuyormuş.
Oğlum oraya nasıl gideceğiz ya? Oraya nasıl gideceğim ben amına koyayım?
Nereye lan? Nereye nereye?
Oğlum böyle çıkılıyormuş lan. Telsizleri al. Bak şimdi telsizin...
Envanter düzeni yapamıyoruz mu?
Yok. Telsizin kullanımını söylüyorum sana. Q'ya basıyorsun, açıyorsun. Sol tıkla basılı tutup konuşuyorsun, bırakıyorsun, tuşu kapatıyorsun. Bitti.
Bir dakika ne? Q'ya bas. Son...
Q'ya bas, sol tıkla konuş.
Alo.
Böyle yani, anladın mı? Sonra bırakıyorsun, dinliyorsun. Sonra kapatıyorsun. Pili çabuk bitiyor bunun.
Nasıl kapıyoruz?
Q'ya basıyorsun geri.
Evet tamam hadi gidelim.
<laughs> Ya buranın gidişi neredeydi bilmiyorum bu arada. Burayı hiç izlemedim yani internette falan.
Aferin sana. Çıkamıyorum ben.
<laughs> Ya siktir amına koyayım, öyle şey mi olur?
<laughs>
Klavye sesi geliyor benim.
Ne diyorsun lan?
Gel gel, buldum yolu, buldum, gel aşağı gel. Senin telsizin açık mı lan?
Nasıl aşağı in?
Kanka bilmiyorum, aşağı in işte.
Allah belanızı versin, ben boşuna mı çıktım lan buraya?
Evet. Gel gel, buldum.
Tamam kes sesini. Pili bitiyor.
Konuşma bana prim at.
Nasıl geleceğim?
Ne bileyim oğlum, gel işte ya. Hadi bekliyorum, telsizi kapattım, pili bitiyor. Yüz yüzeyken arama.
İnmek için yer yok.
Oğlum acele et, acele et, saat geçiyor. Atla gitsin ya. Atlarsın sen buraya.
Canım yok canım.
Nasıl yok amına koyayım? Vay ama.
Arı ısırdı beni.
He.
Arı soktu beni.
Anam. <laughs>
Aferin sana.
Ben bir şey yapmadım oğlum. <laughs> Ben tetiklemedim ki.
Biliyordun değil mi bunu?
Hayır vallahi bilmiyordum. Random seed oluşturuyordum. Bunu nereden bileyim? Oradan değil amına koyayım, gel ya.
Nasıl ya? Loot nerede loot?
Ne loot oğlum, para mı var lan? Parayı az önce yedik hepsini.
Ha, loot sen mi indiriyordun?
Parayı yedik ya az önce. Ne lootundan bahsediyorsun?
Öleceğiz şimdi.
Yapacak bir şey yok. Saat, o orada sürekli sağ tık bas. Yani sürekli dediğim
Saat ne işe yarıyor?
sağ tık mı? Eğer şey yapıyor, scan atıyor. Tarıyor etrafı.
Bacağım kırıldı. Anahtar buldum. Komik misin? Bir anahtar daha buldum.
Aşağılara ineceğiz galiba.
Bir anahtar daha buldum.
Oğlum satalım en iyisi yani. Üstünde normal anahtar simgesi mi gözüküyor yoksa metal simgesi gibi bir şey mi? Çark mı gösteriyor?
Anahtar.
Aç bakayım şurayı. Arada sağ tık bas, metallerin yerini de gösteriyor.
Bunu da buldum.
Ne buldun?
Çivi.
Vida lan bu.
Aa, Backrooms.
<laughs>
Hoş. Şurada bir şey var. Ölüyordum az daha.
Ver bana.
Yukarıya çıktık mı lan biz?
Bunu dış kapıya koyalım. Dış kapı nerede kaldı?
Çıktık. Dış kapı. Ben de bilmiyorum. Bu ne? Fire Exit.
Bura değil, bura değil, bura değil.
Ne haber?
İyi gel. Şurada bir yerdeydi ya.
Çok yanlış götürüyorsun gibi hissediyorum ama.
Ben de bilmiyorum ki oğlum.
Neredesin? Bekle. Ben bulacağım.
Ses geldi.
Buldum.
Neredesin lan?
Şaka. Şaka.
Anın! Ne olduğunu gördün mü orada?
Ne oldu?
Oradan olduğunu. Git oraya, git git sen git oraya.
Nereye?
Sağa git, oradan git git git.
He. Ne var?
Muro.
Ha.
Kolları var <laughs> ama ayakları yok.
Sen.
Gel gel.
Sen bizi çok yanlış getirdin. Gel gel, yanlış gidiyorsun gel.
Kanka oradan gitmeyelim, orada canavar var.
Ben biliyorum.
Oradan gitmeyelim, orada canavar var.
Buradan gideceğiz. Fire Exit'ten çıkak ya. Yanlış geldik. Öleceğiz.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Buralara da bak. Buraya girmem.
Gel gel gidelim. Gel gel buradan çıkalım gel.
Burada. Geliyor geliyor, koş. Ama geliyor harbiden. Aa, canım gitti.
Şimdi buradan çıktık ama işin garibi ne biliyor musun?
Tamam, yol bura. Ne?
Ben gemiye buradan gidişi bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Ha, gemi karşıda.
Ana.
Kör.
Şunu alsana. Ben inemiyorum böyle. Yok, inemiyorum, al.
Oğlum bu trafik işi değil mi? Senin diğer çivi nerede? Vida. Çivi neyse.
Elimde.
Gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol, yol üstüne. Sen sev.